Biraz rüzgar var ama sesimin duyulacağını düşünüyorum, tahmin ediyorum. Durduğum yer doğru mu? Tam olarak şu anda kestiremiyorum fakat hani birçok videoda olduğu gibi şey diyebilirsiniz. Ya sen ne biliyorsun da ne anlatıyorsun kardeşim diyebilirsiniz. Tabii ki haklısınız. Ben bu videomuzda sektörel deneyimlerimden, en başta aslında yaptığım hatalardan ve ilerleyen zamanlarda bu hatalarımı nasıl telafi ettiğimden bahsedeceğim. Burada benim için çok önemli bazı kritik olay var. Yani benim bu hatalarımı fark etmem ve hatalarımı fark ettikten sonra ulan keşke bunları yapmasaydım dediğim süreç iki bin on beş ile iki bin yirmi dört arasında aslında. Hani dokuz yıllık bir deneyimimi, hatalarımı, çıkarımlarımı size anlatacağım ve onlardan bahsedeceğim. Ya şimdi benim burada yaptığım ilk hata aslında başlarda biraz sanatçı tribine girmekti. Yani sanatçı tribi ne demek? Abi sen okuldan çıkmışsın, bir güzel sanatlar fakültesinden çıkmışsın ya da işte başka bir yerden çıkmışsın. Kendine iki fotoğraf, iki video çektin diye hemen sanatçı zannediyorsun. Bu gerçekten çok yanlış. Neden? Çünkü seni müşteriden soğutuyor. Müşterinin sana bakışını değiştiriyor. Müşterinin sana bakışına ön yargılı olmasını sağlıyor. Yani bu yapılabilecek en büyük, en kritik hatalardan bir tanesi. Ben ne kadar iş adamına ya da yüksek mevkide bulunan ya da zengin müşterilerime baktıysam böyle bir sorun yaşadıklarını, böyle bir davranış sergilediklerini görmedim. Bir işe teklif gönderiyorsun, tamam mı? Teklifi gönderirken de kendi kendine diyorsun ki ya ben bu teklifi gönderdim ama çok üstelemeyeyim, çok üstüne düşmeyeyim. Karşı taraf müşteri benim ihtiyacım olduğunu düşünmesin. Demediniz mi abi? Dediniz, hepiniz dediniz bunu. Bu, bu yapılacak en büyük yanlışlardan bir tanesi. Çünkü abi yüksek konumda bulunan insanlar, yüksek mevkide ve gerçekten çok yüksek bütçelere iyi işler yapan insanlar böyle bir şey yapmıyor. Her zaman işin peşinden koşturuyor, peşinden koşturuyor, tekrar yazıyor, kendini hatırlatıyor, gidiyor kapısını çalıyor, bir hediyeyle gidiyor, pişmaniye alıyor, hediye ediyor. Pişmaniye İzmit'teyim ya, o yüzden aklıma pişmaniye geldi. Canım mı çekti acaba? Hediye ediyor. Yani sürekli göz önünde oluyor, sürekli hatırlanıyor. Ben mesela neden YouTube'a girdim, neden Instagram'a girdim? Aslında ilk giriş sebebim buydu. Kendimi hatırlatmak, göz önünde bulunmak. Bakın bir video, bir fotoğraf işiniz varsa ben buradayım demek. İşin peşinden koşturan işi kazanır. Bu yani bu kadar basit. iki artı iki dört. Kimse böyle afralı tafralı iki gün sonra cevap veren, verdiği teklifin peşinde durmayan, senin gerektiği zaman yüzüne bakmayan adamla uğraşmak istemez. Ee, ne demişler? Fazla gurur te vurur. Yani yaptığınız işlerde en önemli şeylerden bir tanesi de her şeyin her zaman para olmadığını fark edebilmek. Mesela şöyle bir şey var. Hani beş yıllık deneyimli fotoğrafçı arıyor adam, tamam mı? Ama istiyor ki beş yıllık deneyimli fotoğrafçı yirmi yaşında olsun. Nasıl böyle bir şey olmadığı gibi LinkedIn profillerinde, reklamlarında gördüğünüz gibi nasıl böyle bir şey yoksa sizin elinizde ürün, iş, deneyim yoksa da size kimse iş vermez. Çünkü senin elinde bir elma olacak ki elma satasın. Aslında bizim biraz tüccar, ticaretçi olduğunu farkında olmamız lazım. Burada en önemli noktalardan bir tanesi, hiç kimse bedava iş yapmak istemiyor. Okey, tamam. Hepimiz paraya ihtiyacımız var. Fakat eğer senin elinde, portföyünde video, fotoğraf ya da ürün yoksa, ürün satamayacaksan bedava iş yapmak zorundasın. Ben sektöre girdiğim ilk sene neredeyse full bedavaya ya da masrafına çekimler yaptım ki elimdeki portfolyoyu doldurayım. Karşı tarafa, müşteriye gittiğim zaman sunacak elimde bir şeylerim olsun. Yani bu size saçma gelebilir fakat hala da sektörde çok büyük bildiğiniz işte fotoğrafçı, aynı zamanda YouTuber olan arkadaşlar, bazıları moda fotoğrafçıları editorial çekim dediklerinde editorial çekim mesela dergi için yapılan çekim bedavadır ya da masrafınadır. Hala daha bedava işler yapılıyor. Neden? Boş kalmamak için, sektörde görünmek için, iş yapıyor görünmek için ya da aklına bir şey gelmiştir onu denemek istersin. Her zaman elinde imkanın olması, ekstra ekstra avantajların olması önemli. Ya bu da şey demek değil tabii, hani kendini ezdir, kendini kullandır demek değil ama sadece şunun farkında olmanız lazım. Her şey stratejidir, her şey ticarettir. En iyi işi yapan insan en iyi işlere sahip olamaz. En iyi işi yaptığın gibi en iyi diyaloğu, iletişime kurman ve portföyünü aynı şekilde doldurman lazım. Benim mesela yaşadığım en saçma olaylardan bir tanesi. Abi çok saçma, gerçekten çok saçma. Hala neredeyse her yayında anlatırım. Yayınlara bu arada ekstra ağırlık vermek istiyorum. O da aklınızda olsun. Ya çok saçma bir olay ya. Şimdi ben bu portfolyomu doldurmak istediğim zamanlarda neredeyse tüm işleri yaptım. Motor çektim, Hyundai çektim, tır çektim. Gefco var ya, bu arabaları taşıyan tırlar. Tır çekimi yaptım, bakanlığa iş yaptım. Ya bir sürü ıvır zıvır işlerle portföyümü doldurdum. Antalya'dan bir tane şirket yazdı bana. Şirketin istediği şey A T V çekimi. Bu dört tekerli motor var ya. Abi portföyünde var mı dedi. Ben de Hyundai i yirmi çekim var, rally çekim var. Bak rally'den bahsediyorum. Rally arabasının çekim var, tır çekim var, jip çekim var. Yani bir sürü çekim var. Portföyünde A T V çekimi yok mu dediler. Ben de yani yok dedim. Hani jip çekmişim, tır çekmişim, motor çekmişim, rally arabası çekmişim. Ya rally arabasının A T V'den ne kadar farkı olabilir? Ama yok. Hani A T V benim portföyümde yok. O iş öyle kaçtı. Tabii bu çok spesifik bir örnek ama yani siz karşı tarafa iş yapacağınız zaman karşı taraf sizden o işi portföyünüzde görmek istiyor. Çünkü size ödeme yapacak. Çünkü size para verecek. E senin portföyünde de ona benzer ya da ona yakın bir iş yoksa, ki bu A T V örneği biraz aşırı uç, aşırı saçma bir örnek. Fakat hani elinizde işlerinizin olması, bir şirkete gittiğinizde ben bunları yaptım diye sergilemeniz çok önemli. İşin var mı? Yok. E gel iş yap, bedava iş yapmam. İşin var mı? Yok. Bedava iş yap.
Yapmam. İşin var mı? Yok. İstersen dünyanın en iyi işini çek. İş işte bulunur abi. İş sahada bulunur. Ya bir de şey olayı var şimdi, işin üstüne düşmeme olayı var. Bu gerçekten kritik noktalardan bir tanesi. Mesela ben yıllar önce Asus'un bir tane etkinliğinin çekimine gitmiştim. Çekimine gittiğim ajans yanımdaydı, tamam mı? Yanımda duruyordu. Biz de çekim yapıyoruz. Asus yetkilileri bizden şey istedi. Hani ses alabilir misiniz dedi. Bizim ajans da dedi ki konuşmamızda ses yoktu. Yani bizim sizinle bütçe teklifi hazırlarken, sunarken, karşı tarafa iletirken biz sesten bahsetmedik dedi. Hani o yüzden biz mikrofon getirmedik dedi. Ben de çektim arkadaşı yanıma. Oğlum dedim, bende mikrofon var. Hani problem yok dedim, ben çekerim. Yok dedi, biz dedim müşteriyle ses konuşmadık dedi. Mikrofonunu çıkarmayacaksın. Böyle çekeceksin. Şimdi hani yanlış mı düşünüyorum bilmiyorum ama video dediğin şey zaten sesten ve görüntüden ibaret. Hani gördüğün ve duyduğun bir olay. Sen burada ses için, biz ses için bütçe konuşmadık falan dersen bence burada biraz hatalı davranmış olursun. Ya da sen bir işe gidiyorsun. Bak ben Ömer Faruk olarak buna ego, kibir olarak ya da başka bir şey olarak algılamayın. Sen Ömer Faruk olarak ya da Ahmet olarak ya da Hasan olarak ya da Mehmet olarak bir işe gittiğin zaman sen isminle oradasın. Bir sonraki isimde Ömer Faruk'u çağırmayalım, bize yokuş yapıyor demesinler. Ya burada müşterinin tavrı da önemli tabii. Belki de orada müşterinin tavrı çok tersi. Bizim o çalıştığım şirket, ajansa belki onların tersliğine karşı böyle bir şey geliştirmek istedi. Fakat hani bu benim çok fazla karşılaştığım örneklerden bir tanesi olduğu için bu örneği verdim. Yani adam çekime gidiyor mesela, ortamda ışık yetersiz. Diyor ki ışık yetersizse yapacak bir şey yok, I S O basalım. Tamam, I S O basarsın, okey. Fakat kontrollü ortam, stüdyo ortamı ya da başka bir ortam. Abi oraya çantanda ufak da olsa bir tane dolgu ışığı taşısana. Yani sen videocusun. Anladın mı? Hani her fotoğrafçı nasıl yanında flashla geziyor? Flash'ı ekstra yazan fotoğrafçı kaldı mı artık? Eskiden vardı. Yine belki teklifi verirken orada ışığı ekstra olarak kendi kaşene dahil edersin. Belirtirsin. Fakat ses, ışık, kamera, S D kart, yani bunlar videonun vazgeçilmez temel ögeleri. Sen mesela bir çekimde ses için nasıl biz sesi konuşmadık dersin ya. Oğlum sen video çekiyorsun. Video iki temelden oluşuyor. Biri görüntü, bir diğeri ses. İkisini de tertemiz bir şekilde müşteriye sunman lazım. Yokuş yapmaman lazım abi. O günün sonunda bir sonraki çekim geldiği vakitte insanların şey demesi lazım. Ya Ömer Faruk bizim işimizi çözmüştü. Güzel de çözmüştü. Ömer Faruk'u arayalım tekrar. Başkasını arama riskine girmeyelim. Çünkü emin olun hiçbir müşteri kolay kolay yeni birini arayıp yeni bir riske girip Kendini tehlikeye atma meraklısı değil yani. O kadar bütçe harcıyor, para harcıyor, set kuruyor, ekip hazırlıyor ya da işte kampanya çıkacak. Abi bilmediği bir insanla çalışmayı kimse istemez. Bilen, kendisini yokuş çıkarmayan, günün sonunda Ömer bizim işimizi çözmüştü, Ömer'i çağıralım diyebilecek bir kıvamda, konumda olmak lazım. Ya bir de dediğim gibi bunlar tamamen benim deneyimlerim, benim yaşadığım deneyimler, tecrübeler, benim kendi çıkarımlarım. Sizin bunun tam aksi çıkarımlarınız ya da müşterileriniz, deneyimleriniz olmuş olabilir. Bunlar benim kişisel biraz hareketlerim. Fakat yani şurada da çok önemli bir nokta var. Mesela sen bir müşterinin ya da çalıştığın şirketin, ajansın işini çözmedin, tamam mı? Dedin ki hayır abi biz ses konuşmadık, o yüzden ben de mikrofon getirmedim. Okey mi? Okey. Yarın o şirket kendi içinde konuşurken Ömer'e biz mikrofon demedik, Ömer o yüzden mikrofon getirmedi denmeyecek. Ajans çalışanı, şirket diyecek ki Ömer mikrofonsuz gelmiş. Kesinlikle burada suçlu siz olacaksınız. Yani yarın siz o şirkette çekimden çıktıktan sonra yoksunuz. O şirket kendi içinde konuşmaya başlayacak. Bu işin faturası birilerine çıkacak ve her zaman bunun suçlusu siz olacaksınız. Yani o yüzden yanında bir mikrofon taşı abi. Demin dediğim olay, iki şeyden oluşuyorsun zaten. Görüntü, ses. Sen sesini hallet, düzgün çöz. Yarın başka bir çekime gittiğin zaman yine aynı şirket seni mutlaka arayacak. Sen onların işini çözdün. Mutlaka seni tekrar arayacaklar. O zaman dersin. Ya siz geçen bana işte böyle böyle yaptınız. Mikrofon söylememiştiniz. Bakın ele eğer, eğer illa mikrofon lafını yapacaksan diye diyorum. Ya da işte başka bir problemin. Bu sefer ekstra olarak yazıyorum mikrofonu da. Çünkü muhtemelen siz mikrofonu isteyeceksiniz dersin. Mikrofon sadece bir örnek. Bunu değiştirebilirsin. Farklı drone yapabilirsin, ışık yapabilirsin ya da başka bir şeye evrile çevirebilirsin. Yani ne yaparsan yap günün sonunda çekimi temiz bitirmeye çalış. Yani en ufak bir aksilik sana fatura edilecektir. Bir sonraki işte seni çağırmayacaklardır. Bu arada bunlar sadece benim deneyimlerim derken şunu da belirtmek isterim. Bunlar sadece benim sekiz dokuz yıllık çalıştığım şirketlerden. Yani işe ilk başlarkenki çalıştığım şirketlerle hala da sürekli olarak çalışmaya devam ediyorum. Yani sen sorun çıkarmazsan müşteri de yeni heyecanlar, yeni aksiyonlar peşinde değil. Tabii ki her müşteri için aynısını söylemek çok kolay değil. Fakat eğer işinde ciddi olan bir müşteri, bir insan, bir kişi, bir şirket bulduysan o da yeni maceralara, o da yeni maceralara koşmayı istemiyor zaten. Gayet çalışmaya devam ediyor. Özellikle sektöre yeni girenlerde mesela müşteri öcüymüş gibi, sanki müşteri düşmanıymış gibi davranışı çok fazla görüyorum. Bu da aslında çok doğru bir şey değil. Çünkü abi adam işini yaptırmak istiyor. Tabii ki pazarlık yapacak. Tabii ki seninle fiyat kırmaya çalışacak. Tabii ki aldığı paraya daha fazlasını istemeye çalışacak. Hani sen bunu yapmıyor musun? Sen de yapıyorsun. Kendin bir alışveriş yaparken ya da bir ürün alırken Daha fazlasını aynı fiyata almaya çalışmıyor musun? Çalışıyorsun. Bunlar düşmanlık değil. Bunlar ticaretin bir parçası. İşte burada da aksaklık aslında en başta konuştuğumuzdan başlıyor. Yaptığın her çekimi, atıyorum fabrika çekimine gidiyorsun abi. Fabrika çekimini sanat çekimi gibi böyle afralı tafralı satmanın anlamı yok. Adam sanayide çalışan bir adam. Adam yani normal işini yaptırmaya, fir-, firmasını, fabrikasını çektirmeye çalışan bir insan, bir esnaf ya da bir tüccar ya da yani Tarantino tavırlarına gerek yok, anladın mı? Gayet efendi bir şekilde kendi derdini anlatıp, fiyatını verip, bütçeni verip ya da fikrini sunup, işte argeni yapıp, çalışmanı yapıp gidebilirsin. Burada biraz müşterilerden aslında kendiniz bile isteye müşterileri kaçırıyorsunuz gibi görüyorum. Hani bunlar zaten bana gelen şikayetlerden, sistemlerden ve anlattıklarınızdan yola çıkardığım ufak bir çıkarım. Okuldayken öğretmenim bir şey anlatmıştı. Mesela iki tane fotoğrafçı var, tamam mı? Bu fotoğrafçılardan bir tanesi dünyanın en iyi fotoğrafçısı, böyle best bir fotoğrafçı. Diğeri ortalama düzeyde bir fotoğrafçı. İkisi de diyelim ki işi aldı bak. İşi almaktan bahsediyorum. Aldı, işi yaptı. İşi yaptıktan sonra ikinci işe hangisi çağrılır? İşten sonra, çekim bittikten sonra müşteriyle içmeye, çay kahve içmeye, yemek yemeye ya da muhabbet etmeye hangisi gidiyorsa. Yani mesela dünyanın en iyi fotoğrafçısını çeken adam iş çekim bittikten sonra koşa koşa evine gidiyorsa o ikinci çekimi biraz unutsun abi. Biraz zor yani, işi zor. Orada biraz işte müşteriyle arayı sıkı fıkı tutup işte müşteriyle işi, diyaloğu bir tık daha ileriye götüren işi ikinci işe çağrılır. Sen yine mesela kendinden pay biç. Erkeklerin berber muhabbeti vardır klasik. Hangisine gidersin? Muhabbetin daha iyi olana mı gidersin yoksa hiç tanımadığın böyle rastgele birine mi gidersin? Yani muhabbeti iyi olana erkekler yirmi yıl boyunca saçını kestiriyor. Bunu hepimiz biliyoruz yani. Müşteriyle ham videoyu paylaşmak diye bir video yapmıştım ve ham video paylaşmanın aslında hani yöntemlerini söylemiştim. Mesela ham videoyu paylaşırken sesi kapatın çünkü çekim sırasında sizin birbirinize bağırdığınız ya da asistanla seslenirken ki diyaloglarınızı müşteri duymak zorunda değil demiştim. Fakat orada bazı arkadaşlar dedi ki müşteriye ham dosya verilmez. Yani müşteri senin paranı mı vermedi ya da müşteri sana bu çekimi yap için para ödedi, tamam mı? Sana bir miktar para ödedi. yüz bin, iki yüz bin, elli bin, altmış bin, yirmi bin, on bin her neyse müşteri sana bu çekimi yap diye para ödedi. Sen de diyorsun ki ben hamları vermem. Neden? Sen o dosyanın hamlarını, çalışmanın hamlarını vermezsen yarın o müşteri bana gelir. Ben de veririm. Neden veririm? Çünkü adam reels çıkacak abi. Adam senin çekimini yapmış, tamam mı? Sen çekimi teslim etmişsin, videoyu bitirmişsin, teslim etmişsin. Ve o sırada reels çıkmak istemiş ya da o çekimden story çıkmak istemiş ya da ajans o çekimden ekstra postlar çıkacak. Yani senin burada ham dosyayı vermemen çok da mantıklı bir şey değil. Ben bu arada fiyat teklifleri videosu oluşturmuştum ya, şimdi isim vermek istemiyorum. O da oluşturduğum fiyat teklifleri videosunda fiyat teklifi gönderen bir arkadaşımızın mailinde şu yazıyordu.
Ham dosyalar alınacak bir hard disk ile müşteriye teslim edilecektir yazıyordu. Bak adam verdiği teklifte X ajans, tamam mı? X şirket, hatta elma şirketi olsun. Elma şirketi, elma ajansı yapacağımız çekimin ham görüntülerini bir hard diskle karşı tarafa, yani müşteriye, yani şirkete teslim edeceğiz diye bir madde koymuş. Benim ham dosyaları nasıl veririz videosuna aynı şirketin sahibi gelip şey yazdı ya. Ham, ham görüntüler hiçbir zaman müşteriye verilmez. Hiçbir şirket ham görüntüleri müşteriye vermez yazdı. Abi ben senin verdiğini, hatta verirken hard disk alıp verdiğini biliyorum. Yani insanlar da birbirine taktiklerini vermek istemiyor ya da birbirine ben müşteriye şöyle ters davranırım deyip karşı taraf müşteriyi kaçırsın istediği için böyle bir davranışta, böyle bir öneride bulunabiliyor. Yani o müşteri daha sonra dönecek dolaşacak ona gelecek şeklinde bir kafa yapısına, bir düşünce yapısına sahip muhtemelen. Bu örneği mesela Apple ve Samsung'u kullanarak vermek istiyorum. Çünkü çok açıklayıcı bir şekilde anlatabileceğimi düşünüyorum. Mesela Samsung'da ne var abi? S serisi var, tamam mı? A, J, P, T, Q, S bilmem ne bir sürü milyon tane ıbır zıbır seri var. Fakat bu nerede hataya yol açıyor? Sen karşı tarafla, müşteriyle diyalog kurduğun zaman abi biraz daha para verseydin S serisini alacaktın, sorun yaşamayacaktın dediğin zaman adam senin yüzüne bakmıyor. Adama sen karşı tarafa en iyi hizmeti tüm serilerinde sunmak zorundasın. Sunamadığın zaman seni hatırlar mı? Nasıl hatırlar? A otuz iki kullanmıştır adam Samsung. A otuz iki ne abi? Tırt. Ama anlatamazsın. S serisi kullansaydın iyi olacaktı diyemezsin. Samsung A otuz iki ile özdeşleşmiş bir şekilde, özdeşleşmiş bir şekilde kafasında artık kaldı onun. Geçmiş olsun, onu kaybettin. Ben de bu yüzden hiçbir zaman çalıştığım şirketlerde düşük paket, yüksek paket gibi bir seçenek sunmuyorum. Abi azıcık daha verseydin ışık getirirdim, azıcık daha verseydin mikrofon getirirdim gibi seçenekler seni her zaman müşterinin gözünde düşürür. Çünkü T aslında tüm maddelerde söylediğim şeye çıkıyoruz. Günün sonunda çekim bittikten sonra Ömer geldi ve bu işi eksik bir şekilde yaptı. Işık kurmadan yaptı. Netlik kaçırdı ya da başka bir şey ya da başka bir şey denilecek kişi sen olacaksın. Oradaki pazarlama şefi, pazarlama müdürü, P R ajansı hiçbir şekilde suçlu olmayacak. Sen suçlu olacaksın. O yüzden iş düşük bütçeli, bu işi çok da sallamıyorum deme gibi bir lüksünüz bence, yani şahsi fikrimce hiçbir zaman yok. En ufak bir işe bile, en düşük işe bile eğer sen kabul ettiysen, okey'i verdiysen, Burak olarak, Ahmet olarak, Mehmet olarak sen o işe okeyini verdiysen o işe o isminle gidiyorsun abi. İsminle gittiğin için de her işten ilk işin gibi çıkmak zor.
Güzel söz oldu lan. Her işinde ne dedim ben? Her işini ilk işin gibi hevesle, o motivasyonla yapmak zorundasın. Güzelmiş. Sanki böyle bir slogan vardı ya, her iş ilk işimiz gibi bir slogan vardı. Yani eğer bir işe gereken önemi vermeyeceksen ve işin bütçesi düşük diye çok da ciddiye almayacaksan gerçekten işi hiç alma daha iyi. Uzun vadede kazandığın paradan çok sana verdiği zarar olur. Gerçekten bu konuda çok ciddiyim. Hani beşinci yılında biri sana bir iş getirecek olur ve o işi getirecek kişi beş yıl önce çok da sallamadığın işteki P R ajansının ya da ajansın sahibi çalışanı olur. Der ki ya Ömer beş sene önce bizi çok da sallamamıştı, onunla çok da iyi hatıralarım yok der. Geçmiş olsun. Zaten sektör çok küçük, zaten piyasa çok küçük. Herkese iyi hatırlanmak, iyi işin içinden çıkmak ve memnun etmek lazım. Eğer işi aldıysan üstüne düşeceksin. Bir de benim en uyuz olduklarımdan bir tanesi var. Hadi bitsin de eve gidelim muhabbeti. Abi sen oraya iş yapmaya gelmişsin. Yani evinde bu kadar önemli senin ne var? Sen yarın iş için yine beni arayacaksın ya da başkasını arayacaksın. İş var mı diye soracaksın. Abi var işte, iştesin şu an. Hadi of çekelim de gidelim falan muhabbet. Abi bu yani mesela bir iki arkadaşım var. Hani işe çağırdığın zaman dersin ki bu adam bu işi kendi işi gibi sahiplenecek. Ben o adamı diğer insanların bütçesinin iki katı da olsa, iki buçuk katı da olsa, üç katı da olsa ben ikinci kamera olarak o adamı yazarım. Neden? Kafam rahat edecek abi. Üç kuruş için ben kendi başımı derde sokamam. Kameraya kayda girecek mi, netlik kaçıracak mı ya da dikkat edecek mi, kendini işe verecek mi gibi şeylerle kendimi yoramam iş sırasında, çekim sırasında. O yüzden iki katı para veririm, üç katı bütçe veririm, o adamı çağırırım, güvendiğim adamı çağırırım. En baştan beri konuştuğumuz konu zaten bu. Güvenilirlik. Güvenilirlik, güven... Ya şimdi birçok arkadaş, birçok kişi aynasız kameraların ucuzlaması, yani makinelerin ucuzlamasıyla beraber çok yüksek bütçeler, çok yüksek fiyatlar, paralar var diye bu sektöre girmeye başladı. Fakat arkadaşlar kimse kimse oturduğu yerden para vermiyor. Yani rekabet hiç olmadığı kadar sert. Yapay zekanın da gelmesiyle, aynasız kameraların fiyatlarının da düşmesiyle hiç olmadığı kadar kişi bu sektöre giriyor ve eğer benim bir YouTube videom kadar çektiğiniz işlere, yaptığınız çalışmalara değer vermiyorsanız bence bu sektörde durmayı hiç düşünmeyin. Kabaca benim aklıma gelen tecrübelerim bunlardı. Belki daha fazla aklıma geldikçe ya da siz benimle fikir ve görüşlerinizi paylaştıkça bölüm iki şeklinde de yapabiliriz. Hani ilk bölüm aklıma gelen kabaca notlarım bu şekildeydi. Fikir ve görüşlerinizi benimle paylaşırsanız gerçekten sevinirim ki yeni başlayan, yeni gelen, sektöre yeni dahil olan arkadaşlara da faydalı bir video olsun. Videoları kaçırmak istemiyorsanız abone olup bildirimleri açmayı, takip etmeyi ya da işte o tarz işlemler gerçekleştirmeyi unutmayın. İstiklal Marşı ve kapanış. Na, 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 na.